Hepinize selam ki gençler. Evet arkadaşlar, bugün rekabet e, modunun sezonun Zula Pass sezonu sıfırlandı. Bugün yeni bir Zula Pass sezonu geldi. E, oyuna girdim. E, öyle bir bakayım dedim. Ne veriyor ne ver, vermiyor bu sezon Zula Pass. Şöyle bir bakalım. Yaz sezonu gelmiş. E, Zula Pass'a. Gördüğünüz gibi arka plan güzel olmuş. Rekabete falan girdiğinizde. Hemen direkt geçelim. Zula Pass bu sezon ne veriyormuş? Evet arkadaşlar, üç levelde, üç levelde bir tane e, kral destemiz varmış. Köpek balığı garantili deste. Hmm. Şöyle bakalım. Evet, yaz sezonu eldivenlerinden veriyor. Şöyle geçelim. Zula Pass bu sezon neler veriyormuş? Yaz jetonu diyor. Yaz jetonundan yirmi beş tane veriyormuş bu levelde. on dört seviyede. Geçtik. Yine burada bir jetonumuz var. yirmi beş tane daha. Ee, F N F Pro'ya Lollipop desen demiş. Bunu bakılır aslında. Bu güzel olabilir. Şurada bir Megatronik üst eklentimiz var. Burada bir yirmi beş tane daha jetonumuz varmış. A W P köpek balığı deseni veriyormuş bir tane. Hemen geçtik. Adrenalinler Battle Royale için. Yaz sezonu jetonundan yirmi beş tane daha var burada. elli bir seviyede on beş tane veriyor. Şurada bir yirmi beş tane daha var. elli bir seviyeyi gördük. on beş. elli altıda bir yirmi beş tane daha veriyor. bin materyal veriyor. Fazla materyal vermiyor galiba. Z P fazla vermiyor bu sezon. Eldiven veriyormuş. Elverici köpek balığı deseni. yetmiş altı köpek balığı deseni. yetmiş beş seviyede gene geçen sezonki gibi isim değiştirme kartı. Şurada yetmiş sekizde bir elli tane yaz sezonu yaz jetonu veriyormuş. <clears throat> seksen beş seviyede yaz, e, otuz jeton. seksen altıda altmış tane veriyor. Burada bir beş bin materyalimiz var. seksen üçte. Şöyle geçtiğimiz zaman Groza'ya köpek balığı deseni veriyormuş. A K kırk yediye köpek balığı deseni veriyor. doksan üçte bir kırk tane jeton veriyor. yetmiş beşte doksan altıda yetmiş beş tane yaz jetonu veriyor. Şurada bir tane yüzde yetmiş beş şans arttırıcımız varmış. doksan yedide.
Arkadaşlar yüzüncü seviyede Bora'ya ve Kar doksan sekizi köpek balığı deseni veriyor. Evet. Bu jetonlar ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Şurada jeton makinemiz varmış. Sınırsız lollipop eldiven kasası veriyormuş yetmiş beş tane de. Sınırsız aqua eldiven kasası veriyormuş elli tane de. Bunlardan birer tane veriyor. Atlantis desen garantili desteden bir tane on beş jetona. Atlantis garantili desteden beş tane veriyor bir tane. <coughs> Koleksiyon listesini yirmi tane de veriyor. Onun dışında çıkartma garantili, anahtarlık garantili, alt eklenti. Bu ikisi yedi, yedişer tane jetona veriyor. Bu, bu ta, dokuz ta, bu ön eklenti ve alt eklenti dokuzar jetona. Üst eklentiyi on üç jetona ve koleksiyon listesini yirmi jetona. Desenle des-, desteği, e, garantili desteği beşer, pardon buna beş, buna on beş veriyor. Evet. Bu sezon Zula Pass alınır mı? Bence alınabilir. Yani isim değiştirme kartı veriyor en kötü. Sadece o karşılayabilir. Bir de şu jetonlar, e, onun dışında pek fazla materyal, çok fazla öyle aşırı mı? Onun dışında çok fazla aşırı böyle materyal vermiyor. on bin işte on beş bin falan diye. Bakalım hayırlı olsun bu sezonda. Bakalım ne olacak bu sezon. Ranklar sıfırlanmamış bu arada. Evet, e, gördüğünüz gibi hala maksimumda rankım. Şöyle. Ee, onun dışında şöyle kasalarımız var. Bu kasalar geçen sezondan kalma. Bunları biraz daha biriktirip açmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olalım. Arkadaşlar bu videomuza şöyle güzel bir çekiliş koyalım, ee, kapatmadan önce. Ee, videomuzun videomuza e, yirmi like gelirse bir kardeşimize çekilişte bir gün içinde yirmi like gelirse direkt Zula pasını atalım. yirmi katılımcı yorumu gelirse Zula pasını verelim. Ee, bakalım gelecek mi? Gelirse çekiliş yapıp bir kardeşimize Zula pasını veririz. Evet arkadaşlar, şimdiden herkese başarılar. Kanalımıza abone olup e, videomuza like atmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler.